Futbol kimi izleyicilere hücum kısmında daha fazla keyif veriyorken kimilerine ise savunma tarafında. Ancak futbol dünyasındaki genel kanı, özellikle savunmanın çok daha önde olduğu katı planlarda bu taktiğin oyunu çirkinleştirdiğidir. Ki anti futbol felsefesini benimseyen birçok teknik adam ve takım hala daha günümüzde varlığını devam ettiriyorken en iyi hücum savunmadır taktiğine kaldığı yerden devam ediyorlar. Taraftarlar günümüzde anti futbolun dozunun daha da arttırıldığı taktiklere HARAMBALL diyor. Peki oynamaktan çok oynatmamak taktiğini benimseyen HARAMBALL neden futbolun en nefret edilen taktiği? Bu oyunun en büyük temsilcileri kimler? Gelin bu sorunun yanıtını hep birlikte bakalım. Videoya geçmeden önce bu tarz içerikler, analizler ve hikayeler için iki saniye ayırıp kanalımıza abone olmayı, videoya hype vermeyi unutmayalım. Geçmişten beri futbol severlerin tartıştığı yegane konulardan biri bu oyunda hücum mu yoksa savunmanın mı daha önemli olduğudur. Bir kısım gol atmanın ön planda olduğu ofansif futbolu saf futbol gözüyle bakarken diğer kısım ise taktiklere bağlı kalınmayan, savunmanın ön planda olduğu futbolun daha önemli olduğunu düşünür. Tabii ki bu düşünceler biraz da futbola bakış açınızla ilgilidir. Anti futbol terimi bin dokuz yüz kırklı yıllarda Alman bir spor yazarı tarafından ortaya atılırken bu terimin öncü taktiği İtalyanların Catenaccio'su olarak kabul edilir. Türkçe'de asma kilit anlamına gelen Catenaccio ilk kez bin dokuz yüz otuz sekiz yılında İsveç milli takımının başında bulunan Avusturyalı teknik adam Karl Rappan tarafından uygulanırken bu taktikle gerçek anlamda ilk başarılar altmışlı yıllarda Inter teknik adamı Arjantinli Helenio Herrera ile gelmiştir. Çakılı bir defans oyuncusu üzerine bir üç üç üç, bir dört dört bir, beş üç iki gibi çeşitli formasyonlarda oynanabilen Catenaccio, savunmadaki oyuncu sayısının arttırılıp orta sahadaki futbolcuların defansif seçilip adam adama sert markajın yapıldığı, disiplini içeren ve belli anlarda hızlı kontratak futbolunu benimseyen bir oyun anlayışıdır. Bu taktik her ne kadar defansif olarak bilinip günümüzde futbolu çirkinleştirdiği söylense de doğru uygulandığında asla sıkıcı değildir. Yani on kişi defansta bekliyor, otobüsü kalenin önüne çekiyorlar durumu yok sadece. Her ne kadar Catenaccio'yu bin dokuz yüz yetmiş iki yılında Ajax'ın Inter'i mağlup etmesiyle total futbolun yıktığı söylense de o yıldan sonra da özellikle İtalyanlar bu taktiğe bağlı kalmaya devam etti. Ancak Catenaccio haricinde anti futbol doksanlı yıllarda bu sefer de fiziksel ve kuvvete dayalı oyunlar tercih eden Alman ve İngiliz takımlarıyla işkillendirildi. O yıllarda İngiliz takımları tempolarının yanında bir de fizik ekleyince daha başarılı olmaya başladılar. Ki yıllar ilerledikçe de İtalyan takımları yavaş yavaş Catenaccio kültüründen uzaklaşıp farklı arayışlara girdiler. Milenyum sonrasında ise futbol belki de hiç olmadığı kadar açık ve özgür bir oyun haline gelirken birçok yıldıza serbestlik tanıması, yıldız birçok futbolcu çıkarmasıyla iki binlerin başında daha ilgi çekici hale geldi. Ancak bu güzellik ta ki oyunun kaderini değiştirecek iki bin dört yılına kadar yaşandı. iki bin dört Avrupa Futbol Şampiyonası'nda Yunanistan teknik adamı Otto Rehhagel aslında hücumcu bir teknik adam olmasına rağmen eldeki malzemenin farkına vararak defansif bir oyun tercih etti.
Ki Yunanistan milli takımı Catenaccio'nun farklı bir formasyonunu uygulayarak minimum pas, maksimum sertlik, doldur boşalt futboluna ek olarak savunmada sıkı bir müdafaa olayını başarınca da mucizevi bir şekilde o yıl kupayı kazanmayı başardı. Komşunun Avrupa şampiyonluğu anti futbolun modern zamanlardaki en büyük başarısıydı. Zaten o başarı da artık görece zayıf takımların, adamların kadrosu çok iyi değildi ama kupayı kazandılar. Biz de aynı sistemi uygulayalım ve başarılı olalım demesine, o yıldan sonra birçok takımın defansif futbolu tercih etmesine neden oldu. Ki anti futbol ve kısmen Catenaccio'nun birleşmesiyle iki bin beş yılında Trapattoni'li Benfica, iki bin altı yılında Lippi'li İtalya, iki bin yedi yılında Ancelotti'li Milan, iki bin sekiz yılında Walter Smith'li Rangers, iki bin on yılında Mourinho'lu Inter, iki bin on iki yılında ise Di Matteo'lu Chelsea sonuna kadar gitmeyi başarırken o yıllarda belli takımlar kadrosu iyi olsun ya da olmasın başarı elde etmeyi başarmıştı. Ki burada saydığım takımların hepsinin anti futbol oynadığını düşünmeyin. Birçoğu sezon boyunca değil bazı maçlarda zor anlarda bu anlayışı tercih ettiler. Düşünün, aynı yıllarda Pep Guardiola'nın tiki takasında bile anti futbol yorumları yapıldı. Ki oraya geri döneceğiz. Yani anti futbol ya da bir diğer deyişle HARAMBALL her defasında futbolda iz bırakmayı başarmış. Kimleri tarafından sıkıcı ve oyunu çirkinleştirdiği gözükse de başarılı olmuştu. Ki bu anlayışı benimseyip başarılı olan teknik adamlarda her zaman başarıya giden yolda her şey mübah felsefesi vardı. Özellikle İngiliz futbol severlerin oyunu oynatmamak ve çirkin her şeyi yapmak olarak nitelendirdiği, bir nevi anti futbolun günümüzdeki bir diğer ismi olan HARAMBALL, on bir oyuncunun topun arkasına geçtiği, son derece savunmacı, rakibe futbol oynatmamaya odaklı bir taktiksel yaklaşımdır. Çünkü bu taktiği benimseyenlerde amaç sadece kazanmaktır. bir sıfır ile beş üç arasında hiçbir fark yoktur. Ki bunun farkında olan ve sadece bunu felsefe edinmiş teknik adamlarda farkında olduğu makas açıklığı durumundan dolayı bu anlayışa daha fazla sarılma durumu var. Harambol'u oynuyorsanız son derece savunmacı ve agresif bir yaklaşım benimsersiniz. Rakibe karşı agresiflik göstererek sertlik dozunu hiç göz ardı etmeden ağırlıklı olarak paslaşmaya ve forvet hariç tüm takım üyelerinin topun arkasında konuşlanmasını sağlarsınız. Amacınız oyunu kazanmak ya da hücum stratejileri izlemek yerine rakip takımın gol atmasını engellemektir. Yine bu oyunun temel özellikleri topun alındığı gibi ileriye şişirilmesi, kasıtlı sertlik ve zaman geçirme hareketleridir. Ancak harambol'u her teknik adam aynı şekilde mi uyguluyor derseniz orası muamma. Çünkü hepsinin stilleri farklı. Günümüzde harambol'un en büyük temsilcileri şunlar: Atletico Madrid teknik adamı Diego Simeone, Benfica teknik direktörü Jose Mourinho, Arsenal teknik direktörü Mikel Arteta, Napoli teknik adamı Antonio Conte, Milanlı Massimiliano Allegri, belli anlarda Manchester City teknik direktörü Pep Guardiola, Nottingham Forest teknik adamı Sean Dyche ve son olarak bu anlayışın en üst level ismi denilebilecek Getafe'li Jose Bordalas.
Modern zamanlarda kulüpler düzeyinde ilk olarak bu terimin iki bin dört yılında Jose Mourinho'nun Chelsea için bahsedildiğini söylemek yanlış olmaz. O Special One lakabını aldığı iki bin dört iki bin beş sezonunda otuz sekiz maçta sadece on beş gol yiyerek tamamlamıştı. Kimileri onun ilk sezonundan itibaren İngiliz futbolunu değiştirdiğini söylemişti. Ancak bu sadece ilk sesti. Asıl gerçek anlamdaki HARAMBALL temsilcisi için yaklaşık on sene beklemek gerekiyordu. Diego Simeone'nin Atletico Madrid iki bin on iki yılıyla birlikte büyük bir dönüşüm yaşarken kulüp onun dört dört ikisi sayesinde sıradan bir La Liga ilk beş takımı iken Avrupa'nın en iyi kulüplerinden biri haline gelmişti. Başlangıçta mütevazı kadrolarla oldukça sempatik görünen Simeone'nin Madrid'i katı bir savunma anlayışıyla tüm kulvarlarda sonuna kadar ilerlerken bu taktik sayesinde iki Avrupa Ligi ve iki La Liga kazanmıştı. Ki iki kere de Şampiyonlar Ligi'nde final oynadıklarını hatırlatalım. Yine bu oyunun günümüzdeki en büyük temsilcilerinden biri olan Diego Simeone, on dört yıldır başında olduğu Atletico'da hala da aynı çizgide ilerlemeye devam ediyor. Diego Simeone'den Jose Bordalas'a tüm teknik adamlar bu sistemi genelde dört dört iki, dört iki üç bir, beş dört bir şeklinde tercih ediyorlar. Ancak belirtelim ki saydığımız isimlerin bazıları bu oyunu oynama konusunda çok katı olsalar da bazıları sadece belli anlarda harambol'u tercih ediyorlar. Harambol'u tercih eden teknik adamlar için güzel oyunun herhangi bir anlamı yoktur. Yaklaşımları şu: İsterlerse topu eve götürsünler. üç puanı ben aldım. Daha defansif bir yaklaşım benimseyen teknik adamların bu oyunu tercih etmesinin pek çok sebebi var. Kimi teknik direktörler harambol'u sadece eldeki malzemenin yetersizliği nedeniyle tercih ederken, kimileri sadece tutku, kimileri ise başarının en garantici bu yolla geleceğini bildiği için tercih ederler. Mesela Getafe'li Bordalas, bir dönem Burnley'i çalıştıran Sean Dyche bu taktiği hem eldeki malzemeler hem de bir tutku uğruna tercih ediyorlar. Ki taktiği de doğru uyguladıkları için mütevazı takımlarıyla Avrupa'ya gitmeyi başarmışlardı. Ancak Diego Simeone, Jose Mourinho, Allegri, Arteta ve Conte eldeki malzemelerinin çok iyi olmasına rağmen yine de harambol'u tercih etmişlerdir. Zaten futbol severlerin gerçek anlamda anti futbol yüzünden eleştirdiği isimler de iyi futbolculara rağmen bu şekilde oynayan teknik adamlar. Düşünün, geçtiğimiz günlerde HARAMBALL derbi olarak adlandırılan Arsenal Atletico Madrid maçında Diego Simeone maç içerisinde bir ara altı üç bir taktiğine geçmişti. Yine temsilcilere detaylı bakacak olursak Diego Simeone çok iyi kadrolara rağmen istatistiksel olarak maçlarda hep rakiplerden geride kalırken Arteta özellikle büyük maçlarda rakiplerini oynatmama felsefesini, Antonio Conte ise belli anlarda defansif futbolu abartabiliyor. Bu isimlerin haricinde Jose Mourinho'nun Massimiliano Allegri'nin eski taktik durumlarından uzak olduğunu söylemekte fayda var. Allegri şu anda Milan'ı geri döndürüyor gibi dursa da eski taktisyenliğinden çok uzakta. Yine burada değinmem gereken bir durum var. Türk takımları eğer ki Avrupa'da başarılı olmak istiyorsa kesinlikle HARAMBALL felsefesini uygulamak zorunda. Ki geçtiğimiz sene Jose Mourinho'nun Fenerbahçe'si, bu yıl ise Okan Buruk'un Galatasaray'ı belli anlarda bu oyunu oynayınca sonuç almayı başarmışlardı.
Yine son zamanlarda HARAMBALL konusunda değinilmesi en elzem isimlerden birisi tabii ki de Getafe'li Jose Bordalas. O gerçek anlamda rakibine oyunu oynatmamak için her şeyi yapıyor. Topu rakibe bırakmak, kaptığı gibi sert müdahaleler yapmak, geride beklemek onun takımı için çok olan şeyler ve bundan zevk alıyor teknik adam. Mesela geçtiğimiz Real Madrid maçında Getafe oyuncusu Nyon maça girdikten yalnızca kırk saniye sonra faul yüzünden kırmızı kart görmüştü. Ki İspanyol futbolunda Bordalas'ın eleştirileri hiç bitmiyor. iki bin yirmi yılında Barcelona teknik adamı Setien bir sıfır kaybettikleri Getafe maçının ardından rakip takımla ilgili şu açıklamayı yapmıştı. Bu futbol değil, başka bir şey ve bu beni sinirlendiriyor. Ki iki bin yirmi üç yirmi dört sezonunda ise bu sefer Xavi, Getafe antrenmanlar yerine ringe çıkıyor galiba. Çünkü maç içerisinde mücadele etmedik, adeta güreştik. Bordalas ise onun bu açıklamasının ardından Xavi bu kadar iyi kadroyla kazanamamasının bahanesini bize buluyor demişti. Anti futbol ya da HARAMBALL her ne kadar futbol severlere çok itici ve sıkıcı gelse de bu oyun kazanmak için özellikle nispeten daha zayıf takımların uygulaması gereken bir oyundur. Kimleri anti futbolu Avrupa futbolunu zehirlemiş olarak lanse etse de kimleri ise bazı takımların başarı yolunda bunu uygulamasının şart olduğunu söylüyor. Son olarak belki de HARAMBALL futbolunu ortaya çıkaran, gerçek anlamda bu oyunun simgesi olan Jose Bordalas'ın Getafe'sine bakacağız. Onun futbolunu İspanyollar Avrupa'nın en sıkıcı futbolu olarak nitelendiriyor. Ki bazıları işi abartarak teknik adamın ülke futbolu imajını zedelediğini, onun bu oyunda yeri olmadığını bile söylüyor. Takımın amacı ligin zirvesine çıkmak ya da o bölgelere oynamak değil. Genelde orta sıra mücadeleleri veriyorlar. Amaçları adeta etliye sütlüye karışmamak. Ancak maç içerisinde bunun tam tersini gösteriyorlar. Futbolcular her maçta savaşta gibiler. Topu kaptıkları gibi de direkt oynarlar. Zaten direkt oynama istatistiklerinde de Avrupa'da zirvedeler. Topa sahip olmaktan pek hoşlanmıyorlar. Geçtiğimiz sezon Getafe'nin maçlarının sadece yüzde kırk altısında top oyunda kalabilmiş. Üstelik yüzde altmış sekiz pas isabetiyle oynarlarken bu rakam İspanya'nın en düşük istatistiği. Maç başına sadece yüz beş pas atıyorlar ve bu sayı neredeyse dakikada bir pas yaptıkları anlamına geliyor. Yapılan faullerde de açık ara en önde olan takımlar onlar. Her ne kadar Bordalas'a göre savunmacı bir takım olmasalar da geçtiğimiz sezon La Liga'da en az gol yiyen üçüncü takımlardı. Ki cesur bir takımlar. La Liga'da açık ara kadro kurulum kaleye en uzak takım Getafe. Ki eski Barcelona'nın teknik adam Xavi'nin de onlarla ilgili Getafe defansif bir takım değil, cesur bir takım. Sahada çok yüksek pres yapıyorlar ve her zaman mücadele ediyorlar demişti. Jose Bordalas ve takımı için Harambol'un en iyisi deniyor. Sonuç olarak Catenaccio, anti futbol ya da HARAMBALL futbolun karanlık yüzü. Ancak kimilerine göre belki de total futbolun, göze hoş gelen futbolun tamamen tersi olan bu taktikler oyunun yapısını etkiliyor olabilir. Ancak kimilerine göre gerçek futbol bu. İngilizlerin son dönemde Guardiola ve Arteta'yı eleştirmesinin en çok nedenlerinden biri de biraz da HARAMBALL. Pas oyununa bile bu isim verilmeye başlandı. Son dönemin en popüler taktiklerinden biri olan HARAMBALL bu şekilde. Peki siz teknik direktör olsaydınız hangi taktiği benimserdiniz? Sizin için hücum mu yoksa savunma mı daha ön planda? Hepinizin yorumlarını bekliyorum.